Arkadaşlar selamlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün üst koridorda Kennen oynayacağız. Abi normalde size çok güzel bir Wukong videosu çektim. Şu an saat, bakın şunu bir kilitleyeyim. Saat şu an 9:56 geçiyor. Benim video yollamama 2 saat kaldı. Tam uyandım böyle. Bir dakika. Tam uyandım. Video ayarlayacağım, yükleyeceğim bilgisayara. Bir baktım video yok abi. Yok olmuş, bitmiş. Sonra dedim ki bir anda girdim. Oyun anca buldu. 25-30 dakikadır eşleşiyorum. Çıkan ilk video atacağım. Kennen normalde çok güçlü oldu ama bakalım. Güzel oynayabilecek miyiz? Şunları ayarlayalım. Ne diyor? 5 can kazanırsın diyor. Güzel söylüyor. Bu ideal ya. Aslında lane'de fazla dürtülmeyiz. Bunu değiştirebilirdik. Değiştirebilirdik ya. Lane'de fazla dürtülmeyiz çünkü. Karşımızda bir yakıncı var. Riven var abi. Riven mesafe kapatmakta başarılı. Karşı <clears throat> benim gördüğüm Squish abi. Güzel bir fight'la adamları wombo combo yapabiliriz. Ben indirirsem üstüne en iyi indirirse GGVP olur. Senna'mız Challenger'mış. Bugün kasmayacağım. Bugün Master'da bırakacağım. Yarın Challenger'a kasacağız. Yani yarın değil, sonraki gün olacak yani. Video bugün geliyor. Bugün oynamayacağım. Yo, yarın da oynayabilirim. Yarın oynayabilirim. Öyle bir şey yapacağım. Bir anda Challenger'a kasacağım. Bakalım 4 gün abi. 4 günde Diamond'dan zor çıktım bu arada. Haberiniz olsun. Zümrütlük. Aynen Zümrütlük. 4 günde Diamond'dan zor çıktım. O derece. Üst koridora çıkmak çok zor abi. Gerçekten söylüyorum, çok zor. 4 gün oldu diyorum. Anca Master 100 puan olabildik. Şu anda o 70 puan mıyız? 90 puan mıyız? Neyiz? <clears throat> Bu civarlarda bırakacağım abi. Şuraya bir ward çıkartayım. W'de başlayabilirdik. Q'da başlayabiliriz.
Evet, evet, evet.
Afiyet olsun. Güzel vurduk bence. Şimdi böyle ittirelim. <clears throat>
Evet, evet, evet. Saldırı zamanı.
Bunu da böyle alsak. Bunu da böyle alsak. Şimdi 5. base'i yüzüne vursak. Güzel patlattık kafasına.
Hadi
Jungle buraya uğrar mı?
gölgelerin içinden.
Bu E'leriyle bizim hasarımızdan kaçmaya çalışıyor. 1, 2, 3,
Her şeyden önce.
4.
Yat kanka aşağıya. GGVP abi. Riven'da çok kolay böyle erittik. Çok da kolay değildi be, öyle diyelim de şey olmasın. Oğlum buraya ulti atıp base'e gidesim ne geldi belli değil. Bu arada videonun like'larında bir düşüşler görüyorum abi. Sebebi nedir? Video etkileşimden çıktı, onun bilincindeyim. O benim elimde olan bir şey değil. YouTube'un kendi problemiydi. Yani ben videoyu yükledim bir saat önceden. Video işlenmedi garip bir şekilde. Sizler bu videoya like atarak bana destek de bulunabilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone misiniz değil misiniz de kontrol ederseniz çok tatlı olur. Burada biraz da bekleyeceğim. 4 gold, 5 gold. Tamam. Şimdi Riven'ın flash'ı yok. Bizim flash'ımız yok değil mi? Evet, videoda like'lar geldi. Ona da okey. Geliyorum kanka, bekle beni.
Her şeyde denge.
Ah be. Basic. Onu da alırız. Flash'ı yok. Asistimizi de aldık mı oradan? Aldık. Cannon Wave gidiyor ya. Ah be, ultisini doşlayabilirdik de neyse, hiç hasar atmadı zaten ultisi.
Saldırı zamanı. Hadi yapalım.
Ultimi iyi ki kullanmadım ya. 40 saniye vardı. Dedim atsam mı atmasam mı da.
Sessiz bir ölüm.
Abi kardeşim.
Hiya! Rüzgar gibiyim.
Rengar problem yaratıyor anladığım kadarıyla bizimkilere. Bizim çocuklar GG oldu ya.
Gölgelerin içinden.
Benim burayı itip teamfight gitmem gerekiyor. Teamfight'ta boyunu taşıyamazsak bence iteyim ya seriden.
Sessiz bir ölüm.
Geliyorum kanka böyle. Fight bensiz kopmasın. Girme o kadar içeriye. Onu aldınız mı? Aldınız. Geliyorum şu an pite. Hadi lan, onu da aldınız. Nice oğlum. Ejder'e girelim.
Saldırı zamanı.
Bu base aldı.
Güzel vurdum lan. Satarız ama burada oyunu. Burada bir çalmamız yok mu ya? Riven Baba geldi. Geç kaldı. Geç kaldı. Şöyle bir çıkalım abi. Lane'e tekrardan geçelim. Adam lane'de biraz gold kasmış ama o kadar da sorun değil bence. Biz geldik ADC düşürdük. Ejder'i aldık. Word ya. Maske, Rabadon, ondan sonra Yamorel'e ve Küre gidiyorum abi. Öyle öyle halledeceğiz. Oyun çok uzamasın. Video yemedim, saat yetişmez. Auto Q. Auto Q olur öyle şeyler. Ama onu dedim diye gördüm ama böyle gittim diye gördüm ama. Nice oğlum.
Her şeyde denge.
Çalın atlamaya çalışacak büyük ihtimal. Bu lane bana niye hiç dönmüyor?
İonia için.
Kanka ward attım oraya, şey yapmamıza gerek yok. Tek atar mı? Atıyor.
Hazır.
Burada da bir fight yapabiliriz. <clears throat> Kanka vurdum kafasına ama. Gerisi direkt ultiye koyacağım. Pit almak daha avantajlı. Pit aldık. Şöyle gidelim, bunları da alalım. Rabadon bitti. Bir Rabadon alalım, adamların ciğerini sökelim. Kennen çok güçlü olmuş bu arada. Zaten güçlü bir şampiyondu. Düşürdüler abi şampiyonu.
Saldırı zamanı.
Telefonu bir sessiz alayım. Vayne de oynuyor. Bot da oynuyor. Bot da yargı time.
Hazır.
Oynarlarsa oynarım. Bunlar base. Mid'e bakabiliriz.
Gölgelerin içinden. Rüzgar gibiyim.
Görüş varmış. Hoş olmadı.
Hadi yapalım.
Tutarlarsa yine oynarım bak. Söylüyorum tekrardan. Vayne de burada. Oğlum.
Of o neymiş lan öyle. Ezreal açıp Vayne atıyor, bana geliyor. Leşledik ya, çok kuleden yedik. Bağımsız kuleden yedik. Şuna baksana, 700 şey vurmuş, kule vurmuş. Bir de poklanmıştık ama alır asaset gelir mi? Nice oğlum. Kullan ayakkabısı mı? Ay ay benim canım acıdı.
Evet, evet, evet.
Cooldown alıyorum lan. Bir de buradan Zhonya'yı öneriyorum seriden. Hasarımız iyi ama kule altına dive girersek kazanamıyoruz. Flash'im falan bütün kaynaklarım gitti az önce. Ezreal hype'ı yakalamaya başladı hafiften.
Hazır. Rüzgar gibiyim. Hadi yapalım.
Şimdi ne yapacağız? Flash'im yok. Oraya giden kadar dönmez herhalde.
Rüzgar gibiyim.
Devam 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 devam. Aldım onu da, aldım onu da. Güzel. Lan oğlum girme öyle, girme. Adam şeyde. Gold iyi şu anda.
Hadi yapalım.
Rengar'ı bekliyorum. 7. Oyna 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 oyna. Nice. Hangi görüş var? Okta alırlar. Görüşün üstündeyiz.
Rüzgar gibiyim.
Bence kuleye alalım, zorlamayalım. Bir de Vayne yok şu anda. Kaynaklarımız da yok. Çık.
Her şey denge.
Kaşınıyorlar, kaşınıyorlar. Çık çık. Kaşınıyorlar, kaşınıyorlar da.
Bunlara Morello'ya gerek yok. Küre alacağım abi direkt. Önerilenler de var mı?
Her şeyde denge.
Şimdi ondan sonra bir de Ward'a çıkabiliriz abi. Bir Ward'a çıkalım. Vayne aşırı hype. Odin de bir o kadar var. Bizim hasarımız bayağı iyi. Aldın mı lan onu? Almazsan orada ölebilirsin.
Hazır.
Aldı. Öyle edebilirsin. Daha problem yok. Görmedim. Oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Lan bu nasıl bir damage? Adamların gold'u bayağı fazlaydı. FF gerekir ya şu saatten sonra.
Gölgelerin içinden. Evet, evet, evet.
Vergisini kesiyor ya gider ayak. Küreyi alalım. Sonra küre bitti. Bir de küreye geçeriz. Oradan ejder çıkacak büyük ihtimal. Ciğer söktü. Öldüm mü?
Denge.
Ben öldüm. Ben öldüm. Biliyordum. Allah aşkına öleceğimi biliyordum ama gittim mallık yaptım ya. Dedim acaba bir Q şey yapsak tekler miyiz? Aldınız oğlum orayı. Satıyorlar, aldınız. Aslanım Vayne be. TP mi bakalım oraya şu an? Oyun biter mi? 20 saniye var. Bakalım bence. Ziggs var ama. Doğdular ya. Kanka çıkalım, ejder var, gel gel. Gel gel, satmayalım gel. Orada bir gaza geldik çünkü onu hissettim. Gelin kanka. Bunu alıp garantileyelim oyunu.
Evet, evet, evet.
Ne olur ki başlasak bir şey olmaz mı? Yetişemezler. Ama adamlar bir anda Nashor'a gitmesin.
İronya için.
Zonya'mız da gitti.
Hazır.
Ama adamlar Nashor'da olmasın.
Aa, barondalar ha.
Saldırı zamanı.
Yemin ediyorum barondalar. Gitmiyorum ama barondalar.
Hadi yapalım.
Yo, değillermiş. Güzel. Ben bunların fronda olsam. Kanka ver onu bana. Dive girsek ne olur? Baron diyorlar. Olur, olur, olur.
Hadi yapalım.
Hasarını iyice görmek istiyorum bu arada ya. Ezreal'dan bu ulti gelebilir. Aynen. Ben dönüyorum abi şeye. Zhonya'ya dönüyorum. Kule altı dive gireceğim.
Saldırı zamanı.
Flash'ım var, ultim var, her şeyim var abi. Gel bence daha. Bence de bitti herhalde.
Hadi yapalım.
Tuttum ikisini de, tuttum ikisini de. Bitir kanka. GGVP. Abi o 3'te 3 net? O 3'te sonra gaza niye geldim? <laughs> Abi var, yemin ediyorum iki tane zorladığım yerde ikisini de biliyorum. Sonra kendi kendime diyorum ki niye zorluyorum? Sonra diyorum ki videodayım, normal değil mi? <laughs> Çocuklar da çok güzel oynadı ya. 90 puan olmuşuz abi şu anda.
Söyleme.
Yarın bir Challenger'a basacağız. Belki bir top listeye girmeye çalışırız. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ben çok beğendim abi hasarını. Üst koridor artık oynanmaya başlanır. Çatır çatır öyle tahmin ediyorum. Wukong da var bu arada. Wukong videosu da gelebilir. Yeni videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Selamlıyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay arkadaşlar.